Resulullah ne buyuruyor? Es-sadakatü ve sıletur rahmi tezidül umre. Sadaka vermek, sadaka, yardım etmek böyle. Ve bir de akrabaları ziyaret etmek insanın ömrünü uzatır. İnsanın ömrünü uzatır diyor. Ne demek bu? Sıla-i rahim demek malum, akrabayı ziyaret etmek. Akraba. Sen buradasın, akraban Kayseri'de, Anadolu'da. Yahut onlar orada, sen buradasın. Akraba ziyareti. O kadar ehemmiyetli ki Resul-i Zişan ferman ediyor. La yedhulul cennete kâtu'ur rahmi. Akraba ziyaretini kesmiş bulunan, akrabalarını ziyaret etmeyen bir Müslüman sakın ummasın, beklemesin, cennete giremeyecek Resulullah. Giremeyecek. Akraba ziyaretini kesen. Kâtu'ur rahim. Yani sıla-i rahmi kesmiş adam. Senelerdir gitmiyor memlekete. Anasını, babasını, kardeşini, dayısını, halasını, teyzesini, akrabasını ziyarete gitmiyor herif. Ticaretine bağlanmış, keyfine bağlanmış, zevkine bağlanmış, efendim eğlencesine, evine, barkına düşkün olmuş, akrabayı ihmal etmiş, gitmiyor, ziyaret yapmıyor. Ziyaret etmediği gibi mektup yollamıyor, kartpostal yollamıyor, davet etmiyor, gelin, gidin, ben geleyim, siz gelesiniz demiyor. Böyle bir Müslüman cennet ummasın, la yedhulul cennete, cennete giremeyecektir Resulullah. Giremeyecektir diyor. Sadaka da öyle. Bundan dolayı es-sadakatu ve sıletur rahmi tezidul umr. Yani sadaka ve akrabayı ziyaret etmek insanların ömrünü uzatır diyor Resulullah. Ömür uzanır mı? Bu şu demektir. Böyle ziyaretlerde bulunursan, sadaka verirsen, Allah'ın sana takdir etmiş olduğu kırk sene, elli sene, altmış sene bir ömrün var, bir hayatın var. Bu hayatın huzur ile geçer. Huzur ile, emniyetle, asayişle geçer. Bir huzurla geçirdiğin günler var, bir de acıyla, ıstırapla geçirdiğin günler var. Ömrün artar demesi Resulullah'ın, yani ömrün huzurla geçer, emniyetle geçer. Böyle neşeyle geçer, gönül hoşluğuyla geçer. Huzurla geçen bir ömür sanki uzamış gibi insana saadet verir. Manası bu. İşte Resul-i Zişan'ın verdiği şu habere Amerika'daki bir profesörün milyardere, milyonlar, milyarların sahibine tatbik ettiği reçete aynen ispat etmiş oluyor. Verince insan hafifliyor, genişliyor, yükseliyor, ulvileşiyor, yükseliyor. Yani dabanda, aşağıda kalmaktan kurtuluyor. Verir vermez şöyle yükselmiş, ulvileşmiş, yücelmiş oluyor insan. Dolayısıyla ruhu da ferahlık buluyor, huzur buluyor ve Mevla'nın bahşetmiş olduğu hakikate nailiyet kesbediyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu açıkça haber veriyor. Ela bi zikrillahi tetmainnül kulub. Ey insanlar, aklınızı başınıza alıp düşünün ve mutlaka bilin ki kalpler, gönüller, vicdanlar ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulabilir. Allah'ı zikretmekle huzur bulabilir.
Allah'ın emrettiğini yapmakla huzur bulabilir. Siz istediğiniz kadar bayramlar, eğlenceler, şehvetler, şöhretler icat edin, huzur bulamazsınız. Sosyete toplantılarında, yılbaşı toplantılarında, kumar partilerinde, oyun ve eğlence topluluklarında hiç kimsenin huzur bulduğu görülmüş değildir. Huzur bulduğu görülmüş değildir. Ancak bizikrillahi, Allah'ın koyduğu ölçüler, Allah'ın emrettiği ölçüler içerisinde gönül huzuru bulabilir. İlahi ölçüler ile, Allah'ın koyduğu kanunlarla insan huzur bulacaktır. İşte bayramlar bu huzuru getiriyor, görüyorsunuz. İster istemez bu huzuru getiriyor. Fakat ne tuhaftır ki, ne korkunç bir akıbettir ki, görüyorsunuz bayramlar geldiği zaman, bayramlar geldiği zaman emniyet kuvvetleri artırılıyor. Polisler artıyor, jandarmalar artıyor. Niçin? Bayram geldiği zaman polislerin sayısı azalması lazım. Polisin ne iş var yani? Bayram olduğu zaman insanlar birbirini daha çok sevecek, birbirine daha çok gidip gelecek, birbiriyle daha çok kaynaşacak, merhamet sahibi olacak, şefkat sahibi olacak, muhabbet sahibi olacak. Niye? Polislerin sayısı niçin artıyor? Çünkü bizde öyle bir nesil yetişti ki, öyle bir nesil, öyle bir gençlik, öyle bir nesil peydahlandı ki, Allah'a inanmaz, Muhammed Mustafa'ya inanmaz, Kur'an'a inanmaz, ahirete inanmaz, kitaba, İslam'a inanmaz. Fakat İslam'ın getirdiği bayrama inanır ve bayram günlerinde sabahlara kadar şarap içer, kumar oynar, Müslümanların bayramını cehenneme çevirir hain. Bunların yüzünden polis artıyor. Bunların yüzünden güvenlik tedbirleri çoğalıyor. Yoksa Müslümanın bayram gününde polise ne ihtiyacı var? Bayram gününde Müslüman daha huzurlu, bayram gününde daha şuurlu, bayram gününde daha anlayışlı, bayram gününde daha merhametli olur. Cinayetle ne alakası var Müslümanın? Zina ile ne alakası var? Kumarla ne alakası var? Ama Müslümanların bayramını vesile yaparak, vasıta yaparak içkiye, kumara, zinaya, fuhşa, eğlenceye düşenlerin belasını çekiyor Müslümanlar memlekette. Belasını çekiyor. Bunlar tersine yetişmiş nesil. İşi tersine alan nesil bunlar. Allah'ın cemiyetin huzuru için koyduğu bayramları, hükümleri, hikmetleri tepeleyen insanlar bunlar. Tersine çeviren insanlar bunlar. O bakımdan aziz kardeşlerim, cemiyetin bünyesinde fakir ile zenginin arasını hiçbir beşeri nizam bulamıyor, görüyorsun. Fakir ile zenginin arasını bulmak mümkün değil. Bulamıyorsun. Ancak İslami hükümler, İslami esaslar, Allah'ın koyduğu hükümler bunu temin edebiliyor.